Fotomaç gazetesiyle ilk hedef Anguissa. Orta sahasını güçlendirmek isteyen Sarı Lacivertliler, Napoli'nin Kamerunlu yıldızı Frank Zambo Anguissa için İtalya'ya çıkarma yapacak. Anguissa her ne kadar takımdan ayrılmak istese de Napoli'nin domino taşlarından biri konumunda. Bu sezon Serie A'da ve Şampiyonlar Ligi'nde on beş maça çıkan Kamerunlu dört gol iki asistlik performans ortaya koydu. En iyisi Tedesco başlığı yer alıyor. Fenerbahçe'nin son dönemde parlayan yıldızı Marco Asensio oldu. Attığı goller ve yaptığı asistlerin yanı sıra saha içinde takım arkadaşlarını koordine etmesi taraftarlardan büyük beğeni aldı. Tedesco'nun da saha içi liderliğini Tedesco da saha içi liderliğini Marco Asensio'ya verdi. Sadece Bayern başlığıyla devam ediyoruz. Haftayı Kayserispor galibiyetiyle kapatan Fenerbahçe, Galatasaray'ın Kocaeli'ye yenilmesiyle Süper Lig'de namağlup tek takım konumunda kaldı. Avrupa'nın beş büyük ligi ve Süper Lig baz alındığında Fenerbahçe, Bayern Münih'le birlikte yenilmeyen iki takımdan biri. Saran'dan Kurtulmuş'a ziyaret başlığı yer alıyor. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'u makamında ziyaret etti. Saran, Numan Kurtulmuş'a isminin yazılı olduğu Fenerbahçe forması hediye etti. Fenerbahçe'nin başında çıktığı dokuz Süper Lig maçında altı galibiyet üç beraberlik alarak yirmi bir puan toplayan Tedesco, iki nokta otuz üç ortalama yakalayarak son on yıldaki yabancı teknik adamlar arasında en iyisi oldu demiş Fotomaç gazetesi. Ve son gazetemiz Fanatik'te devam edeceğiz. El birliğiyle takımı ayağa kaldırdılar. Şimdi hedef zirve. Fenerbahçe sezona çok sıkıntılı başladı. Hayal kırıklığı yaratan sonuçlar alındı. yirmi bir Eylül'de başkan seçilen Saadettin Saran, önceliği futbol takımına verdi. Toplu ve birebir görüşmelerle herkese güven aşıladı. Tedesco ise kovulacağı yönündeki iddialara kulaklarını tıkadı, sadece işine odaklandı. Yönetim ve teknik ekip el birliğiyle takımı ayağa kaldırmayı bildi. Ligde liderle fark, puan, fark bir puana indi. Avrupa Ligi'nde dört maçta yedi puanla ilk sekiz iddiası devam ediyor. Fenerbahçe'de şimdi tek bir hedef var. En geç bir Aralık'ta Galatasaray derbisinde ezeli rakibi yenip on Şubat iki bin yirmi dörtten sonra ilk kez zirveye kurulmak.
Merhaba sevgili dostlar. Türkiye Süper Lig Haberleri kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe haberlerimize ve Rıdvan Dilmen'in Fenerbahçe yorumlarına geçmeden önce sizlere her videomuz öncesi yaptığımız gibi bir soru sormak istiyorum. Fenerbahçe'nin gol rekorunu kırdığı yüz üç gollü sezonda yüzüncü golü kim atmıştır? A. Rıdvan Dilmen, B. Aykut Kocaman, C. Turan Sofuoğlu, D. Tanju Çolak. Cevaplarınızı yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Bugün Fenerbahçe haberlerinin en çarpıcısı Jose Mourinho'nun otuz yedi milyon liralık otel faturasını Fenerbahçe'ye bıraktığı iddia edildi. Portekizli teknik adam geldiği günden beri kendisine Ali Koç ve yönetimi birçok kez ev tutulması için teklifte bulunsa da otelde kalmayı tercih etmişti. Bunun sonucunda Fenerbahçe'den kovulan Jose Mourinho dokuz milyon euroluk tazminatı da cebine koydu. Fenerbahçe taraftarın ahını alan ve şu an Benfica'da da zorlu günler geçiren Jose Mourinho'nun on beş ay boyunca kaldığı lüks oteldeki yedi yüz elli bin euroluk faturayı da ödemediği ortaya çıktı. Bu faturayı ise Fenerbahçe'nin ödeyeceği belirtiliyor. Mourinho aynı şekilde iki bin on sekiz yılında Manchester United'ı çalıştırdığı dönemde de beş yüz bin sterlinlik faturayı İngiliz kulübüne ödetmişti. Rıdvan Dilmen, Fenerbahçe'nin Ocak transfer dönemi ve şampiyonluk yarışı ile ilgili Sports Dijital kanalında dikkat çekici ifadeler kullandı. Devre arasında Fenerbahçe'nin kesinlikle üç transfere ihtiyacı var. Ancak öğrendiğime göre limit problemi varmış. dokuz milyon euro limiti varmış. Bu transferleri yapabilmesi için Szymański'den veya Nesyri'den devre arasında çıkacaktır. Fenerbahçe'nin en net problemi şu an santraforu. Ben Domenico Tedesco ile takımın artan fiziksel durumundan ve hocanın sezon planlamasından şu an çok memnunum. Galatasaray'la aramızdaki averaj farkını da kapattık. Bu güveni kırmamak gerekiyor. Milli arada Fenerbahçe iyi çalışarak ara transfer dönemine kadar puan kaybı yaşamak istemeyecektir. Fred'e de ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bu takımda Fred iyi ise kim olursa olsun Fred oynar. Eğer oyuncu bu devamlılığı sağlayabilirse sezon sonuna kadar Tedesco'nun en zor kararı İsmail mi yoksa Fred mi oynasın kararı olacaktır ifadelerini kullandı. Hakan Safi'nin Kerem Aktürkoğlu ile ikinci bir sözleşme olan imaj hakları sözleşmesi yaparak Fenerbahçe'ye transfer etmesi çok konuşulmuştu. Hakan Bey katıldığı bir etkinlikte bu sorulara cevap verdi ve şu ifadeleri kullandı. Geçen hafta böyle bir haber çıktı. Ben takip etmiyorum ama arkadaşlarım söyledi. Şaşırdım. Söyleyenin kim olduğunu söylediklerinde ise çok da şaşırmadım. Ben bir hayal kurdum. Hayatı bana benzeyen bir futbolcuyu transfer etmek istedim. O da Anadolu'dan çıkmış genç ve yetenekli birisi. Fırsat verildiğinde neler yapıldığını göstermesi adına önemliydi. Ali Başkan istiyorsan sözleşmesine madde koyduralım, seçimi kazanamazsak bu parayı ödemekten vazgeç dedi. Olmaz dedim. Kerem şu an parasını şirketimizden alıyor ve Fenerbahçe'ye herhangi bir mali yük binmiyor dedi.
Futbolda bahis skandalında ise her gün yeni bir gündem oluşuyor. Son olarak Beşiktaşlı Ersin Destanoğlu ve Necip Uysal'ın bahis oynadığına dair Türkiye Futbol Federasyonu'ndan açıklama yapılsa da iki futbolcu bu konu hakkında bugün suç duyurusunda bulundu. Kendilerinin adına açılmış hesaplardan bilgilerinin dışında oynandığını söyleyen Ersin ve Necip, kayıtlı cep telefon numaralarının bile kendilerine ait olmadığını söyledi. Bu skandalın UEFA ve FIFA tarafından da titizlikle takip edildiğini de söyleyelim. Bu iddianamede kulüp yöneticileri ve başkanların da adı geçiyor. Günlerdir küme düşme cezası veya şampiyonluk iptalleri konuşulurken spor hukukçuları ise bu konuda şöyle diyor. altmış iki yirmi iki sayılı kanunun müsabaka sonucunu etkileme maddesinde bu eylemi gerçekleştiren kişilere sürekli hak mahrumiyeti cezası verilir deniyor. İhlalin kulüp yöneticileri tarafından gerçekleştirilmesi durumunda ise ilgili kulüplere bir alt lige düşürülme cezası verilir deniyor. Bu kişilerin müsabaka sonucunu etkilediği ortaya çıkarsa o müsabakaların incelenmesi, müsabaka sonucunu etkileme faaliyetleri sonucunda maçların hangi yönden etkilendiği, sonuçların nasıl değiştirildiği, bu sonuçların değiştirilmesi durumunda ligin adalet mekanizmasının etkilenip etkilenmediği, küme düşme ve şampiyonluk yarışının değişip değişmediği, bir üst lige yükselme mücadelesinde bir değişiklik olup olmadığının değerlendirilmesi gerekiyor. Ligin adalet mekanizması ciddi ölçüde etkilendiyse bu sezonun da iptali gündeme gelebilir. Tabi böyle bir skandal patlak verince halka arz olan dört büyüklerin de borsadaki hisseleri etkilendi. Fenerbahçe'nin bu skandalda hiçbir futbolcusunun bulunmaması borsaya da olumlu yansıdı. Borsa günlük endeksinde Fenerbahçe hisseleri bir virgül seksen bir artarken Beşiktaş bir virgül elli dokuz, Galatasaray dört virgül yetmiş dokuz, Trabzonspor hisseleri ise üç virgül yetmiş oranında değer kaybıyla kapadı. Fenerbahçeli taraftarların ahını aldı ama Jose Mourinho'nun dediği gibi we are clean. Tüm bu gelişmeler sürerken Domenico Tedesco da takımını dış dünyadan ayırmış durumda. Tamamen oyun ve oyuncu gelişimine önem veren Tedesco milli aradan daha da güçlenerek çıkmak istiyor. Milli takımlarına gitmeyen oyuncularla birebir ilgilenen Tedesco oyuncularına bir gün izin verdi. Bir önceki milli arayı her gün çift antrenmanla geçiren başarılı teknik adam yine aynı uygulamayı yaparak takımın fiziksel olarak daha da gelişmesi gerektiğini düşünüyor. Antrenmanlarda oyuncuların yüzlerindeki mutluluk da ortaya konan performansa yansıyor. Yorumcu Serdar Ali Çelikler bu konuda güzel bir tespitte bulunmuş. Mourinho Ali Koç döneminde olsaydık Asensio'nun Kayserispor maçında attığı gol girmezdi. Direkten dışarı giderdi. Son dakikada Kayserispor'un atağı direkle değil golle sonuçlanırdı. Bunların hepsi takımdaki pozitif havadan kaynaklanıyor. Tedesco'yu bu anlamda çok başarılı buluyorum ifadelerini kullandı. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, maç sonu yorumlardan ve basın toplantılarından anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.